Moni, bu hikaye bir Roblox oyuncusunun başına gelmiş. İnan bana, gerçekten korkunç.
Ne olmuş Lia? Hadi anlat, hemen.
Şimdi dinle. Bu çocuk normal bir gününü geçiriyordu. Roblox oynuyor, arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. Her şey sıradan görünüyordu. Ama sonra garip bir kullanıcı oyuna katıldı.
Garip bir kullanıcı mı? Nasıl yani?
Hiçbir şey söylemiyordu. Sadece sürekli onu izliyor, peşinde dolanıyor gibiydi. Oyuncu başta bunu fark etmedi. Ama mesajlar gelmeye başladı.
Mesajlar mı? Neler yazıyordu?
Başta önemsizdi. Seni görüyorum, yakında görüşürüz gibi garip cümleler. Ama zamanla tehditkar hale geldi. Oyuncu tedirgin olmaya başladı.
Lanet olsun. Ve sonra ne oldu?
Birkaç gün sonra oyundaki o kullanıcı daha cesurlaştı. Profil fotoğrafını değiştirdi. Yüzünde yaralar olan bir adamın fotoğrafını koydu. Çocuk bunu başta bir şaka veya korku karakteri sanıyordu.
Nasıl yani? Fotoğraf mı koymuş? Gerçekten mi?
Evet Moni, ama bu fotoğraf sadece başlangıçtı. Çünkü birkaç gün içinde mesajlar oyun sınırını aşıp telefonuna ve sosyal medyasına da gelmeye başladı. İşte o zaman çocuk fark etti ki bu sadece oyun değil. Birisi gerçek hayatta da onu izliyor.
Of, yani gerçek hayatta da takip ediliyordu. Peki sonra ne oldu Lia?
Oyun içinde başlayan garip mesajlar artık oyun dışına taşmıştı. Telefonuna, sosyal medya hesaplarına da tehdit mesajları geliyordu.
Telefonuna mı? Nasıl bir mesaj gönderiyorlar?
Moni, örneğin bir gün şöyle bir mesaj geldi. Seni görüyoruz. Ne yaparsan yap, her adımını takip ediyoruz. Oyuncu önce şaka sanıyordu ama birkaç gün sonra aynı kişi çok daha kişisel mesajlar atmaya başladı. Dışarı çıkma yalnız. Biz buradayız.
Ne? Bu cidden ciddi ve korkutucu. Peki çocuk ne yaptı?
Başta mesajları görmezden gelmeye çalıştı. Ama Moni, mesajlar bir noktadan sonra sadece yazıyla kalmadı. Oyuncunun evine küçük paketler gelmeye başladı. İçinde tehdit dolu notlar ve garip eşyalar vardı.
Of, yani oyunla sınırlı kalmadı. Gerçek hayata da taşındı.
Aynen Moni, artık oyuncu her adımında tedirgin oluyordu. Arkadaşlarına bile söyleyemiyordu çünkü korkuyordu. Ya birisi bunu öğrenirse ve daha fazlasını yaparsa diye düşünüyordu.
Vay be. Ve aile ya da polisle iletişime geçti mi?
Hayır Moni, başta kimseye anlatmadı ama korku öyle bir hal aldı ki uyuyamıyor, yemek yemekte zorlanıyordu.
Moni bir akşam telefonuna gelen mesajda yazıyordu. Seni gördüm. Yakında yakalayacağım.
Lanet olsun. Peki sonra ne oldu Lia?
İşte tam o noktada Moni, oyun artık sadece oyun değildi. Gerçek tehlike başlamıştı. Ve bu gerçek tehlike yaralıyız da adamın başına geleceklerin ilk adımıydı.
Of, yani gerçek hayatta da takip ediliyordu. Peki sonra ne oldu Lia?
Moni, işte o korkunç an geldi. Tehditler, mesajlar ve paketler artık sadece uyarı değildi.
Nasıl yani, ne oldu?
Bir gün çocuk evde tek başına otururken kapı çaldı. Kapıyı açmaya korktu ama bir türlü geri adım atamadı. Kapının önünde kimse yoktu. Sadece yerde küçük bir paket vardı.
Paket mi? İçinde ne vardı?
İçinde bir not vardı. Beni ciddiye almadığın için pişman olacaksın. Yanında ise küçük ama keskin bir metal parçası vardı. Çocuk ürperdi. Kalbi deli gibi atıyordu.
Of, ve sonra?
Ertesi akşam oyuncu bilgisayar başındayken bir gürültü duydu. Odaya biri girmişti. İlk başta gözleriyle görmek istedi ama karanlıkta bir gölge bile yoktu. Sadece suratına doğru fırlatılan bir cisim ve yüzüne çarptığında acı hissetti.
Yüzüne mi çarptı?
Evet, ufak bir çizik oluştu. İlk yaralanması buydu. Moni, o çizik onun için sadece fiziksel acı değildi. Psikolojik olarak da yıkıcıydı. Artık tehditler sadece mesajlarda değil, gerçeğe dönüşmüştü.
Lanet olsun Lia. Ve ailesi ne yaptı?
Kimseye anlatamadı. Korkuyordu. Her adımı kontrol altında, sürekli tedirgindi. Her şey sakin görünüyordu ama bir sonraki hareketin ne olacağını asla bilemiyordu.
Bu çok korkunç.
Ve o andan sonra Moni, oyuncunun hayatı tamamen değişti. Artık güvenli hissetmiyordu. Oyun ve gerçek hayat artık birbirine karışmıştı. Moni, artık durum kontrolden çıkmıştı. Tehditler sadece mesajlarda kalmıyor, gerçek hayatta da hissediliyordu. Çocuk her adımında dikkat etmek zorundaydı.
Yani gerçekten peşindelerdi. Evde tek başına mıydı?
Evet, artık tek başına kalmak imkansızdı. Bir gün okuldan eve dönerken fark etti ki biri onu takip ediyordu. Önce araba park alanında, sonra sokağında. Moni kalbi deli gibi atıyordu.
Ve sonra?
Eve vardığında nefes nefese kapıyı kilitledi. Ama korku bitmiyordu. Telefonu sürekli titreşiyor, mesajlar geliyordu. Bizi göremezsin ama biz seni görüyoruz, yazıyordu.
Lanet olsun. Peki evde ne yaptı?
Önce odasına koştu, pencereleri kapattı, bilgisayarını açtı ve oyun oynamaya başladı. Roblox'ta arkadaşlarıyla sohbet etmeye çalıştı ama bir yandan da dışarıdan gelen tehditleri hissetmeye devam ediyordu.
Bu nasıl mümkün oluyor? Oyun bile güven vermiyor artık.
Tam o anda Moni evin arka kapısından bir ses duydu. Ayak sesleri gibi ama kimse görünmüyordu. Çocuk panikledi. Telefonunu cebine soktu, kapıyı sıkıca kilitledi ve nefesini tutarak beklemeye başladı.
Of, gerçekten dehşet verici.
Ama Moni, korku bununla bitmiyordu. Çünkü birkaç gün sonra oyuncu fark etti ki tehdit eden kişiler sadece yakın çevresi veya oyuncu arkadaşları değilmiş. Birileri onun hayatına tamamen müdahale ediyordu. Sürekli izleniyor, hareketleri takip ediliyordu.
Yani artık kaçış yok muydu?
Neredeyse yoktu. Çocuk her adımını planlamak zorundaydı. Kimseye güvenemiyordu. Evden çıkarken bile panik içinde her köşe başına dikkat ederek yürüyordu. Hatta bir gün Moni birisi kapıyı zorladı. Çocuk korkudan donup kaldı. Kalbi deli gibi atıyordu.
Aman tanrım Lia, bu tam anlamıyla kabus.
Ve Moni, bütün bu panik, bütün bu korku onu hem fiziksel hem psikolojik olarak yıpratıyordu. Her gün biraz daha tedirgin, her gün biraz daha korkmuş bir halde yaşıyordu. Artık hayatı oyunla sınırlı değildi. Oyun ve gerçek hayat iç içe geçmişti ve her adımında tehlike vardı.
Ürkütücü. İnan bana, bunu yaşamak istemem.
İşte Moni, bundan sonra yaşadıklarının gerçek nedeni ortaya çıkacak. Sadece kaçış ve panik değil, her şeyin arkasında gizli bir sebep vardı. Moni, sonunda her şey ortaya çıktı.
Ne oldu?
Yaralı yüzlü Roblox oyuncusuna yapılan her şey aslında uzun süredir tanıdığı, oyun üzerinden takıntılı bir kişinin planıydı. Mesajlar, tehditler, evine gelen paketler hepsi aynı kişinin işiymiş.
Ama neden?
Kıskançlık ve saplantı. Oyuncunun yeteneklerini ve popülerliğini kıskanıyordu. Her hareketini takip ediyor, korkutuyor ve sonunda fiziksel olarak zarar veriyordu.
Of, inanılmaz.
Evet Moni, oyunla başlayan, gerçek hayata taşınan tehlike böylece sona erdi. Ama oyuncu artık asla eskisi gibi olamadı.